Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle süper bir oyun oynayacağız. Bu oyunu ıı, daha beta aşamasında. Tank of War'a benziyor. Tank of War'dan tek farkımız ıı, kendi arabamızı kendimiz build ediyoruz. Kendimiz craftlıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Silahlarımız yerini, silah tuşlarımız, kapı ağırlıklarımız, her şeyi kendimiz yapıyoruz. Iı, savaştıkça online bir oyun. Online bir şekilde savaşıyoruz. Savaştıkça size bazı ekipmanlar veriyor. O ekipmanlarla birlikte buradan craft yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın. Misal şu silahı craftlamak için. Ha, bakın. Bu silahı craftlayabiliyoruz misal. Örneğin bunu da craftlayabiliyoruz. üç yüz kabinimiz. Bu shotgun silah. Aslında craftlasak mı ya? Ne veriyor? üç yüz altmış vuruyor. Bizdeki takılı olan iki yüz kırk vuruyor. Bu top gibi bir şey. Bence bunu craftlayalım. Ne diyorsunuz? Hem siz de craftlamayı görmüş olursunuz. Şöyle bir parçalar veriyor. Bu parçaları toplayarak craftlıyorsunuz. Bir de şunlara bakalım. Bunlar daha açık değil. Bunlardan daha yok. Bunlar şu parçalardan da veriyor. Sırf bundan değil. Bunlardan da veriyor. Bunlar açık değil. Aa, bu. Bunu daha açamıyoruz. Şu an bizdeki bu arkadaşlar. Bizim arabamız bu. Bunu şekillendirdik. Bizdeki araba aslı bu. Sonra peşine bunu verecekmiş. altıda. Biz şu an daha beşiz. Sonra onda bu. Şu şekilde istediğimiz şekilde tabii ki bu arabalarda böyle bırakmıyoruz. Dediğim gibi buradan craftlayarak bakın şu şekilde atladıkça parça parça craftlar açılıyor. Buna göre de kendimiz yapıyoruz. Ben şimdi ya şunu craftlamak istiyorum ya topu. Evet. Şu an bunu bitiremiyorum. Geç. Ve bitti. Şimdi bunu arabamıza takacağız. Nasıl takacağız? Buradan build diyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın. Bende üç tane silah var. Şu an arabamın silah kapasitesi tam aslında. Ama şunu sökeceğim. Bunun yerine bu üç yüz altmış, iki yüz kırk, yüz elli beş. Evet. Bunu takacağım. Bir saniye. Bunu sökmemiş miyim? Şunu iptal ettik. Evet. Bunun yerine bunu takacağız.
Nasıl oğlum? İşte. Bir saniye. Bunu iptal ettik. Evet, yirmi dokuz. Ve bunu takacağız. Ne istiyor? Aa, bu üç enerji bizim ama şu anda iki enerjilik yerimiz var. Ha, eksi bir enerji fazlamız var bu silah için. O zaman iki tane ondan takıp olmaz ya. Tamam. Tüh, yapmasaydık keşke. Ya da bir tane ondan bir tane ondan mı taksak? iki yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz kırk. Bu da iki yüz kırk. Bu yüz elli beş, iki. Bu da iki. Bu üç. Hmm. Bizim yedi. Yok. O zaman şu. Şunu alacağız. Bir saniye. Şunları tekrar bir takayım. Şimdi bunu taktım ama tam ortalayamadım. Bunu bir ortalayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi sen de gel. Sen de takalım şu çıkardıklarımızı. Şimdi bir parça daha atabiliriz buraya. Buraya da ağırlık olarak ne atalım? Bir enerjilik yer istiyor. Güzel. Bizim de tam bir enerjilik yerimiz yok. Tüh. Bu da bir enerji istiyor. Bu enerji istemiyor. Tamam. Evet. Bence bir test drive yapalım. Evet. Çok güzel. Bence güzel oldu. Bir. Of. Çok güzel vuruyor ya. Of. Tekerde götürek. Ve son işimiz. Of. Ve budur. Evet. Bence güzel. Bir saniye lan. Çok güzel. Ve bir savaşa gidelim. Bu ne lan? Bu neymiş? Cabin, get, making. Bunun için savaş diyor. Ha bakın buradan parçalar. Evet. Ha öbür taraftan demir alıyorduk. Buradan da hmm. Oyunu ben de yeni yeni çözüyorum. Bu ne? Şu an dört kişiyiz. Kargo taşıyacağız. Oyunun değişik şeyleri var.
Abi çok iyiymiş. Bunlar canlı insanlar. Demek ki karşımızda rakip yok. Rakipler makine. Çok güzel. Collect. Şuna gidiyoruz. Alalım. Okey. Aldım. Hop. Lan buraya. Nerede o? Oğlum çekil. Gerizekalı. Hadi. Mor ne bokmuş ben onu anlamadım. Şurada bir tane daha. Burada. Yukarıda da şey var. Kargo zamanı var. O zaman da demek ki hoppala. Çok güzel. Bu tarafa gidiyoruz. Gel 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 gel. Uğraşma gel. Bu taraftaymış lan. Doğru yerden gidiyorsun sen. Aferin sana. Adam olacak. Gel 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 gel. Abi ben bu bölümü bilmiyordum. Bu bölümü sizle birlikte gördüm arkadaşlar. Bir de. Of. Süper. Bu arada bizim lastikler duruyor.
Gitgide bunlar daha da kalabalıklaşıyor ama. Şu an gördüğüm nerede? Sen, sen mor. Of. Hop. Moru yok etsen de çıkıyor. Of. Lan. Oğlum gel. Hah. Beni orada yalnız bıraktınız şerefsizler. Ve kazandık. Vay be. Arkadaşlar ben bu oyunu şurada da en yüksek skoru biz yapmışız. Bu bölümü bilmiyordum ya. Böyle bir bölüm de varmış. Bu, bu malzemeyle güzel. Ama bizim şeyimiz buradan Battle deyip Race, Race'ten onu topluyoruz. Daha bunlar açılmadı demek ki. Şuradaki misyon görevler. Ve şuna girelim. Ve oyundan evet bakın iki, dört, altı, sekize sekiz karşılıklı online oyun. Karşıdakiler de canlı rakip. Sizin arkadaşlarınız da canlı rakip. Hadi bakalım. Oğlum hep birlikte gidelim. Hep birlikte. Hep birlikte bebeğim. Bebeğim hep birlikte. Bastı gidiyor ya. Şerefsize bak. Topla dur. Adamlar buradan geliyor ama. Bak onlar oraya gidiyor. Onlar buradan geliyor. Bizim adamlar nerede? Çatışma var bir yerde. Ve bizimkilerden biri birini hat etti. Ve evet bizimkilerden biri orada. Onun yanına gidelim. Yan yana olmalıyız. Yan yana olmalıyız. O ne oğlum? Hemen base'e yaklaştık. Hemen base'e ne gerek vardı? Neyse ben de geleyim. Adamlar bize gelsin. Biz adamlara gitmeyelim. Ama bu şekilde de öldürmeden kazanacağız ya.
Öldürmeden kazanacağız değil mi? Base aldık. Ve güzel. Öldürmeden kazandık. Bu da basit. Savaşmadan oyun kazandık arkadaşlar. Neyse. Ve oyundan hiç çıkmadığımız sürece bakın. Oyun devamlı kendini devamlı tekrarlıyor. Tekrar bizi oyuna sokacak. Ve başlıyoruz. Savaşmadan kazandık daha yeni. Bu sefer bari göz göze savaşalım. Bizden bir kişinin bağlantısı koptu. Evet. Şuradan, şuradan. Oğlum hızlı gitmeyin. Hep birlikte gidin. Hep birlikte. Hep birlikte hareket edin. Hep birlikte. Hayvanlar. Aha şuradan biri göz atıyor. Şuş. Allah. Adama bak. Adamlar oradan hareket ediyor. Şuş. Nasıl bir... Bir. Of. Of of. Kaç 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 kaç. Adamlar. Süper. Oo, şop ezevenk, şop ezevenk. Of, iki tane topçular var. Kaçın oğlum kaçın. İki tane topçusu var. Kaçın lan. Top, topçular. Ve gebertti bizi. Operus. Topla bizi gebertti. Şu topçu zaten bizi mahvetti ya. Tepede bir tane topçuları var. Bunlar birlikte savaşıyor herhalde. Şu an bizde dört kişi, onlarda dört kişi.
üç kişi, dört kişi. Oğlum lan tek bırakma lan adam işte. Bak şu yukarıdaki pezevenk, bak şu yukarıdaki kurulmuş oraya. Zaten en çok şey götüren o. Şu an bizden iki kişi kaldı. Bunlardan üç kişi. Lan sen oğlum. Bizden bir tek bu kaldı. Bir tek bu mal kaldı. Tabi yardıma gitmezsen böyle olur. Geri zekalı. Yardım edeceksin adamına ya. Arkadaş kendi takımına yardım edeceksin ya. Yardım etmeden olur mu bu iş? Ve devam. Bir oyun daha oynayalım. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız arkadaşlar. Bunda şimdilik klan falan kuramıyoruz ama dediğim gibi geliştirme aşamasında olduğu için belki ileride klan falan da kurdurur. Ama gerçi ben de bilmiyor olabilirim. Bakın daha yeni ki oyunu sizle birlikte yeni öğrendim. Oha. Bu nasıl patladı? Ha, bağlantısı koptu. Bağlantısı koptuğu zaman da böyle şey patlıyor. Yağmur yağıyor. Bakın benim ekranda bile ne var ya. Grafikleri çok güzel yapmış adamlar ya. Benim ekrana bile ne yağmur damlası düşüyor. Buradan böyle gidiyorlar. Sen de git arkanızdan dolanacağım. Buradan gelen var mı? Yok. Of! Çok güzel. Daha yeni savaş. Buradan. Of! Tekeri kopardık. Ve çok güzel. Ve hacı kim ateş ediyor? Lan. Of! Budur. Çok güzel. Süper oynadık.
O ne lan? Bir şey verdi. Bunun zaten var. Ha, onu mu yükseltti acaba? Neyse. Çok zevkli bir oyundu ya. İşte adamlarımızın böyle olması lazım. Birlikte oynamamız lazım. Süper oyundu. Ve son bir oyun oynayalım. Gerçi daha yeni iki de son demiştik ama bizden bir kişi gitti. Neyse. Bu gerçi gidişini oğlum. Ve kendi adamınıza zarar veremiyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel. Yani kendi arkadaşınıza kesinlikle zarar veremiyorsunuz. Oo, bizimkiler bastı gitti. Yetişelim şunlara. Hadi. Bas oğlum. Hop. Adamlar burada. Oha. Adamın drone'u var. Bizim adamın drone'u var. Hadi oğlum. Adamlar buradan. Güzel. Abi. Abi o da güzel. Adamlar base'de ya. Oğlum mal mısınız lan? Ne base'i lan? Vallahi base'e ele geçirdiler değil mi? Savaşmadan daha yeni ki bizim yapma, yaptığımız şeyi, ilk savaştaki şeyi savaşmadan kazanmayı bu sefer onlar yaptı. Neyse arkadaşlar, garajımıza gidelim. Bu videoyu burada bitirelim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmayı, yani videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.